Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yarışma ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün zenginle beraber yarışacağız. İşte Sunucu Bey de burada. Kazananı da Sunucu Bey belirleyecek. Bugün zenginle beraber buralara kule yapacağız. En güzel kuleyi yapan da kazanacak.
Evet fakir. Tabii ki de sonuç belli yani. En güzel kuleyi ben yapacağım.
Onu göreceğiz abi. Arkadaşlar şimdi yarışmamızı anlatıyorum. Bakın burada bir toprak sandığı var, bir de elmas sandığı var. Toprak sandığında bunlar var. Toprak, ağaç ve ağaçtan bir merdiven. Elmas sandığında ise bir elmas var, kuars var ve kuarstan bir merdiven var.
Fakir kardeşim lütfen elmas sandığı ben alayım, toprak sandığı da sen al.
Hayır abi. Şimdi bu düğmeye basarak hangi sandığı hangimizin alacağına karar vereceğiz. Hazır mısın?
Fakir, o zaman sen bas ya ilk önce.
Tamamdır abi, basıyorum. Arkadaşlar bakın. Bunun içinde de bir tane toprak var, bir tane elmas var. Şimdi düğmeye bastığımda hangisi bana gelirse ben o sandığı alacağım. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Olamaz ya, toprak geldi.
İşte bu kadar. Ben de elmas. Sana demiştim fakir bak. Elmas yine bana kaldı.
Tamam abi tamam. Her neyse. Evet Sunucu Bey, yarışmamız başlıyor.
Tamamdır. Haydi bakalım. Sakın birbirinizden kopya çekmeyin ha.
Merak etmeyin Sunucu Bey. Buna gerek kalmayacak. Çünkü ben hızlıca bitireceğim. Evet. Toprakta iş görür ya. Topraktan da güzel yerler yapabilirim. Şunları alalım şöyle. Merdivenleri de alalım. Tamamdır. Zengin sen de sandıktan al abi eşyalarını. Sonra yarışma başlasın.
Tamam kardeşim, alıyorum. Elmas sandık yine bana kaldı. Şunların hepsini alalım. Bakalım en güzel kuleyi kim yapacak göreceğiz. Evet Sunucu Bey, başlayalım mı?
Tamamdır. 3'ten geriye sayıyorum ve başlayacaksınız. 3, 2, 1, başlayın.
Hemen başlayayım. Şuraya elmastan güzel bir kule yapmam lazım. Şöyle kulenin alanını oluşturalım ilk önce. Bu kadar yeter mi acaba? Yeter yeter, tamamdır. Fazla büyük yapmayalım da sonra üstüne çıkması da zor olur. Evet şöyle. Tamamdır, bu alan güzel ya. Şimdi üste doğru kat çıkmaya başlayacağım. Şöyle hızlıca kat çıkalım. Fakir, yeneceğim seni kardeşim, yeneceğim, göreceksin.
Zengin orası hiç belli olmaz. Asıl ben yeneceğim. Topraktan bir kule yapıyor olabilirim. Ama göreceksin bak, kazanan ben olacağım.
Ona Sunucu Bey karar verecek. Sizce fakir mi kazanacak ben mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar izlemeyi de unutmayın.
Şu zengine bak. Bayağı hızlı çalışıyor. Her neyse benim de odaklanmam lazım. Zengin seninle konuşmayacağım abi. Sen benim dikkatimi bozuyorsun.
Sen bilirsin fakir, karışmıyorum. Zaten kazanan belli. Bu yarışmanın galibi belli yani.
Bak zengin, hala dikkatimi bozmaya çalışıyorsun. Daha hiçbir şey belli değil. Topraktan bir kule yaptığım için kendinin kazanacağını düşünüyor. Ama bu haksızlık ya.
Fakir merak etme. Topraktan bir kule yapabilirsin. Ama şunu unutma. Toprak ya da elmas kazanmıyor. En güzel kuleyi yapan kazanıyor.
Aynen öyle Sunucu Bey. En güzel kuleyi yapan kazanıyor.
Toprak ya da elmas olması önemli değil. Evet, bayağı bir çıktım. Ama daha yüksek yapmam lazım. Toprağım bitene kadar kat çıkacağım.
Fakir senden öndeyim. Oley be oley be, hemen ben bitireceğim. Ve sunucu beye süreyi durdurmasını söyleyeceğim. Bu sayede fakiri geçeceğim ve birinci ben olacağım. Çabuk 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 çabuk. Daha hızlı olmam lazım. Şöyle hızlıca elmasları yerleştireyim. Evet, sonra kulenin merdivenlerini ayarlayacağım.
Evet sunucu bey, bitirdik. Zengininki daha güzel gözüküyor çünkü onunki elmastan.
Fakir, zaten benimki daha güzel oldu. Hem de daha yüksek oldu. Üstüne çıkınca göreceksin.
Ya zengin ya, öf ya. Sen hile yapıyorsun.
Ne hilesi ya? Hile falan yapmadım. Normal elmastan bir kule yaptım.
Her neyse. Sunucu bey haydi. Hangisinden başlayacaksınız?
İlk önce zengininkinden başlayalım. Daha sonra seninkine çıkarız.
Tamamdır. Ama zengin merak etme, sana bir sürpriz sakladım.
Ne sürprizi ya?
Göreceksin abi. Hadi sunucu bey çıkalım artık şu kuleye.
Tamamdır. Haydi ilk önce zenginin kulesinden başlıyoruz. Bayağı bir yüksek ya. Yoksa apartmanla aynı boyda mı?
Sunucu Bey, aslında apartmanla aynı boyda yapacaktım da zamanım yetmedi.
Her neyse dikkatli olun da aşağı düşmeyin. Hemen en üst kata çıkalım. Bakalım nasıl gözüküyor, manzara nasıl? Zenginin kulesini mi seçsek yoksa fakirin kulesine mi, buna karar vereceğiz. İlk önce zenginin kulesinin en üst katına tırmanalım. Vay be, bayağı bir yüksek olmuş burası zengin. Çok beğendim. Çık çık da bitmiyor. Öf, yorucuymuş da ya bu. Gerçekten yoruldum. Öf öf, hala bitmedi ya. Nerede bunun son katı? Ama fakirin kulesinden daha yüksek.
Tabii ki daha yüksek sunucu bey. Elimden gelen her şeyi yaptım, fakiri geçtim.
İşte son kata ulaştık. Ve kulenin sonu. Neredeyse apartmanla aynı boyda. Vay be, çok güzel. Fakir, senin işin birazcık zor. Çünkü zengin senden daha yüksek yapmış kulesini.
Evet sunucu bey. Benim işim birazcık zor. Doğru söylüyorsunuz. Ama merak etmeyin, bir sürprizim var.
Ne sürprizi ya bu, merak ettim. Haydi gelin aşağı inelim, sıra fakirin kulesinde. Bakalım fakirin sürprizi neymiş? Hemen aşağı inip öğrenelim. Şuradan düşmek istemiyorum ama ya. Dikkatlice inmemiz lazım. Haydi çabuk gelin. Tırmanması da gerçekten çok zor ya. Şimdi fakirin kulesine nasıl tırmanacağız biz? Çok yoruldum. Evet, zenginin kulesi fakirinkinden daha yüksek. Zengin, senin kulene 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Kulen bayağı bir yüksek ve çok beğendim.
İşte bu kadar be.
Eğer ki fakir 10 üzerinden 10 alamazsa, yani senden daha yüksek alamazsa fakir kaybedeceksin.
Sunucu bey haydi çıkalım artık.
Tamamdır, çıkıyoruz. Öf öf, yine mi merdiven?
Hayır sunucu bey, bekleyin. Gelin gelin, size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin fakir? Göster bakalım.
Sunucu bey bakın, orada bir düğme var.
Evet, gördüm düğmeyi. Bu da ne?
Sunucu bey bu bir asansör. Tıklayın ona lütfen.
Tamam tıklayayım. Bakalım ne işe yarıyormuş. Fakir bir asansör yapmış. He? Vay be! Lan direkt kulenin üstüne çıktım. Fakir yine yaptın yapacağını ya. Zengin, kulen çok güzel, harika. Ama fakirin kulesi de harika olmuş. Çok güzel yapmış. Bir asansör yapmış. Senin düşünemediğin şeyi düşünmüş.
Sunucu bey, fakire kaç puan vereceksiniz?
Fakirin puanı ise açıklıyorum. Fakire de 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
İşte bu kadar. Yani kazanan ben miyim Sunucu Bey?
Aynen öyle, kazanan sensin.
Öf ya, öf ya. Sadece asansör yaptığı için bu haksızlık. Benim kulem daha yüksek.
Evet zengin, senin kulen daha yüksek ve senin kulene çıkması daha yorucu. Yani kulene çıkana kadar nereden baksan 5 dakika geçti ya.
Ya sunucu bey ya. Lütfen lütfen. Bana da 10 puan verin.
Zengin kusura bakma. Fakir kulesine asansör yapmış ve direkt ışınlanıyoruz vallahi yukarı. Harika olmuş fakir, çok beğendim. Her neyse artık aşağı inelim. Evet, bence kazanan fakir oldu. Evet arkadaşlar, ben kazananı fakir olarak seçtim. Sizce seçimim doğru muydu, yorumlarda yazın. Sizce zengin mi kazandı fakir mi? Bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ya sunucu bey, tabii ki ben kazandım ya. Siz haksızlık yapıyorsunuz. Benim kulem daha yüksek.
Ya tamam zengin, senin kulen daha yüksek olabilir de ben en yüksek kuleyi yapanı seçeceğim demedim ki, en güzel kuleyi yapanı seçeceğim dedim. Fakirin kulesi bence daha güzel olmuş. Asansör falan var. Yani bu yüzden fakiri seçtim.
Sağ olun Sunucu Bey, çok teşekkür ederim.
Önemli değil fakir. Yine kazanan fakir oldu. Her zaman böyle yarışmalarda fakir kazanıyor. Arkadaşlar sizce kim kazandı, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Sunucu abi bence de babamın kulesi daha güzel. Yani çıkması yormuyor, inmesi yormuyor. Direkt asansörle çıkıp inebiliyoruz. Sence Rüzgar?
Bence de fakir amcamın kulesi daha güzel olmuş. Kusura bakma babacım.
Öf öf, tamam tamam. Kabul ediyorum. Evet, fakir çok iyi düşünmüş asansör yaparak. Benim de hiç aklıma gelmedi ki böyle bir şey. Her neyse. Ama fakir merak etme. Bir sonraki yarışmaları ben kazanacağım.
Zengin, ben her zaman farklı düşünürüm abi. Kimsenin yapmayacağı şeyleri yaparım. Her zaman aklıma farklı şeyler gelir. Bu yüzden yarışmalarda senin kazanman çok zor.
Tamam o zaman yarın da farklı bir yarışma yapalım istersen. Mesela bir parkur yarışması. Daha önceden parkurda beni geçmiştin, evet. Ama merak etme. Bu sefer çok iyi hazırlanacağım yarışmaya ve parkur yarışmasında seni geçebilirim fakir. Kendime inanıyorum. Arkadaşlar, sizce yarın ne yarışması yapsak? Benim aklıma parkur geldi. Bir parkur yarışması yapabiliriz yani. Sizin de aklınızda yarışma fikirleri varsa bunları yorumlarda belirtin. Tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Benim için hiç fark etmez. Ben her konuda yetenekliyim. Birazcık egoluyum evet. Ama ne yapayım, yetenekliyim, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Her yarışmada zengini yeniyorum. Bakalım yarınki yarışmamız ne olacak? Buna siz yorumlarda karar vereceksiniz. Haydi bakalım. Yarışmamızın ne olmasını istiyorsanız yorumlarda yazın.
Tamamdır. Yarınki yarışmanın sunucusu da ben olacağım yine. Bugünün kazananı fakir oldu. Fakiri tebrik ediyoruz. Bir sonraki Videolarda görüşürüz.
Arkadaşlar bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ne kadar çok bizi desteklerseniz bu tür videolar o kadar çok gelir. Haydi bakalım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.